Biliyorsunuz sevgili dostlar. Neleri paylaştıksa sosyal medyada gizli kaydımız yok. Bizim sayfamızda arkadaşlar görebilir kısıtı. Yakın tanıdıklarım görebilir kısıtı yok. Herkes görebilir bizim yazdıklarımızı, yaptıklarımızı. Kimseden gizlimiz saklımız yok. Doğada da öyledir sevgili dostlar. Bozkurtlar hiçbir zaman arkadan saldırmazlar. Önce ulurlar. Hedeflerini veya avlarını ben geliyorum diye uyarırlar. Biz de insan topluluğu içinde yaşayan bozkurtlar olarak, insan bozkurtlar olarak aynı mantalitede hareket eden yapılarız. Düşüncede kişileriz. Dolayısıyla yazdığımız her şeyin arkasındayız. Dijital kayıt yetmez. Yazılı olarak da, kağıt olarak da kayda geçmiştir düşüncelerimiz. Budur. Bu kitaplarımızı sipariş verebilirsiniz. Dernek telefonumuz 0560 539 422 0018 WhatsApp hattıdır. Buradan iletişime geçip siparişlerinizi